Kaymakam Bey, belediye başkanımız.
Nasıl?
Devlet burada. Belediye başkanımız.
Arkadan bastı iki evin arasında.
Geçmiş olsun kardeşim. Tespite gelecekler. Ha, kurtarın. Tamam, sağ olasın. El tespit yapacak, hepsi yenilecek. Rahat ol. Cana gelmesin. Cana gelmesin kurtar. Geçmiş olsun.
Daha böyle az. Hep yolla kod farkı olan böyle evler Sayın Bakanım. Ya giriş katı ya da bodrum katı tarzında zarar geldi.
Burada dere yatağı benim. Dere yatağı.
Mesela buranın arka tarafında bir tarla var. Oradan böyle su birikiyor.
Varsa da tazmin edilecek.
Yani AFAD'dan aynı şeyle geleceği için
Toplam olacak. Siz totalde bakacaksınız. Her eve şimdi hemen hesaplara girecek. Yemek de yapmayın, size yemeğiniz de gelecek, suyunuz da gelecek.
Başkanım da
Ama bu araçları çıkarması lazım.
belediye başkanımız.
Arkadan bastı iki evin arasında.
Kaymakam Bey, belediye başkanımız.
Hacı abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Yok, yok, yok. Bu kadar bir şeye ihtiyacım yok.
Allah senin ömrünü uzun etsin.
Sağ ol, sizin de. Sağ ol.